Tüm insanlar bir anda ortadan kaybolsaydı. Düşünün, bir anda tek bir saniyede yeryüzündeki tüm insanlar yok oldu. Kimse kalmadı. Ne bir el, ne bir göz, ne bir nefes. Geriye yalnızca bıraktığımız şehirler, makineler, evler, hayvanlar ve hiç durmadan işleyen doğa kaldı. Bu hikaye, insanlığın ansızın sahneden çekildiği bir dünyanın ilk dakikalarından 100. yılına uzanan olasılıklar silsilesi. İlk dakika. Uçaklar gökyüzünde pilotsuz kaldı. Ticari jetler, hafif uçaklar. Otomatik pilotlar birkaç dakika daha rotasını korumaya devam bile etse, hava trafik kontrolü, yakıt yönetimi, iniş yaklaşması olmadan bu dev kuşlar birer birer yere çakılacak. O anda yollarda giden milyonlarca araç sürücüsüz kalacak, birbirine çarpanlar, bariyerlere vuranlar, motoru çalışır halde kaldığı için kendi kendine ilerleyip tarlalara saplananlar. Şehirler birden kesilen fren izleri ve boş direksiyonlarla dolacak. Fabrika bantları, vinçler, presler, düğmeye basılı kalmış makineler son döngülerini tamamlayıp malzeme bitince susacak. İlk saat. Elektrik şebekesi bir orkestra şefini kaybetmiş senfoni gibi dağılacak. Bazı santraller otomatik emniyetle reaktör veya türbinlerini durduracak, bazıları aşırı yüklenip hatları attıracak. Büyük şehirlerin ışıkları domino taşı gibi sönecek. Asansörlerin kapıları yarı açık kalacak. Metro tünellerinde bekleyen trenler zifiri karanlığa gömülecek. Hastanelerde, veri merkezlerinde dizel jeneratörler devreye girecek. Yakıt depolarındaki mazot tükenene kadar birkaç saat, bilemediniz birkaç gün daha atardamarlar atacak. Sonra internetin omurgası birer birer düşecek, routerlar susacak, veri merkezlerinde fanlar duracak, ekranlar karanlığa dönüşecek. 24 saat sonra evcil hayvanlar kapalı dairelerde susuz ve aç kalacak. Bir kısmı komşu mutfaklara sızıp su ve yiyecek bulacak. Bir kısmı pencerelerden kaçmaya çalışırken yaralanacak. Bahçeli bölgelerde kediler hızla yabanileşecek. Köpekler ise sürü içgüdüsü güçlü olan ırklar etrafı kolaçan ederek yiyecek arayacak. Çiftliklerdeki büyükbaş ve küçükbaş hayvanların kaderi ağır. Kapalı barınaklarda su ve yem otomasyonu durduğu için birçoğu birkaç gün içinde zayıflayacak. Açık otlaklarda olanlar hayatta kalacak ve kısa sürede yabanileşen sürülere karışacak. Şehirlerde susuz akan musluklar basınç düştükçe hırıltılı bir nefes gibi kesilecek. Çöp kamyonu gelmeyecek, konteynerler dolup taşacak ve kısa sürede kuşlar, kemirgenler, tilkiler ve vahşi kedi köpek sürüleri için açık büfeye dönüşecek. 7 gün sonra.